Merhaba, özet anlatım videomuza hoş geldiniz. Eğer siz de hazırsanız başlayabiliriz. Akademi giriş sınavı tarih konu anlatımlı kitabımızın özetlenmesiyle oluşturduğumuz anlatım videolarımıza sizlerle birlikte devam ediyoruz. İyi seyirler dileriz. Osmanlı Devleti Kuruluş ve Yükselme Dönemi. Osmanlı Devleti'ni kuranlar Oğuzların Kayı boyundandır ve sembolleri ok ve yaydır. Kayılar Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya gelerek Ahlat yöresine yerleştiler ve daha sonra birinci. Alaaddin Keykubat tarafından Ankara yakınlarına yerleştirildiler. Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i yaylak olarak alan Kayılar Bizans sınırında uç beyi olarak görevlendirildi. Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesinin nedenleri: Bizans sınırında kurulmuş olması, ticaret ve göç yolları üzerinde bulunması ve merkeziyetçi bir devlet anlayışının benimsenmesi önemli faktörlerdi. Anadolu ve Balkanların siyasi birlikten yoksun olması, Bizans'ın zayıf olması ve devlet teşkilatının sağlam temellere oturtulması büyümeyi hızlandırdı. Hoşgörüyü devlet politikası haline getirmeleri, Ahiyan Rum, Gaziyan Rum gibi teşkilatların faydalı çalışmaları ve izlenen fetih ve iskan politikası etkili oldu. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. Tarih konularını pekiştirmek için konu anlatımı, soru bankası ve deneme sınavları kitaplarımızı deneyimleyebilirsiniz.